Zaten koyunu burada almış.
He zaten koyunu kokusunu aldı bak. Pusat peşinden gidiyor. Bak pusat. İşte arka. Erman kurt nereye gitti?
Şu yukarıya doğru gitti.
Bizim köpek de peşinde mi?
Buradaydı. Hep peşinden gitti köpek. Zaten koyunu burada almış.
He zaten koyunu görüntüledim. Şu anda bizim dişi koyunu yiyor.
Dişi köpek görmedi, sadece erkek köpek gördü. O peşinden gitti.
Arkadaşlar evde erken geldim, mikrofonu getirmedim. Belki rüzgarın sesi var. Buna kusura bakmayın. Aceleyle geldim, mikrofonu takamadık. Şimdi kurdun peşine gideceğiz. Bakalım köpek nereye götürmüş. Arkadaşlar kurt ileri gitmiş. Şimdi peşine gideceğiz inşallah. Görürüz. Köpek de peşinde. Erkek köpek bizim pusat zaten kurdun peşine bakalım. Bulabiliriz inşallah. Mikrofonu da getirmedim. Biraz rüzgar sesi var. Kusura bakmayın. Yani şey almış, normal telefona kamera almış ama görüntüsü pek iyi değil. Bu saat geldi. Kurdu kovalayıp geldi. Bu saat bir koyuna bedel. Tam bir koyuna bedel. Kurdu kovaladı geldi. Kurdu şu tarafa götürmüş. Aşırı rüzgar geliyor, belki sesim anlaşılmıyor. Yine kurdun izine gidiyor. Ve bakalım inşallah görüntüleyeceğiz. Evet. Şimdi ben şu yukarıya geç burada. Şu anda kısa pusuda durmuş. Leş orada ya. Leşi bekliyor. Yani kurdu bekliyor daha doğrusu. Ne kadar kamufle olmuş ki. Kamerada bile göremiyorum. Nerede? Geldi. Orada orada.
Kurt orada geldi. Kurdu buldum. Bak gidiyor. Orada kayboldu. Nereye girdi acaba? Orada. Göremiyorum. Orada durmuş. İşte arkadaşlar. Bak bak koyunu yiyor. Bak bak dev kurt koyunu çekiyor götürüyor. Bak görüyorsunuz. Koskocaman bir kurt. Tam dev bir kurt. Şu yakını pusuda durmuş. Alıp götürüyor bak. Al eşi götürüyor. Kamera kokusunu aldı bak. Pusat peşinden gidiyor. Bak pusat. Bak kovalıyor pusat. Hadi pusat. Bak pusat kovalıyor. Kurdu terk etmiyor. Hadi oğlum pusat. Aferin. Bu köpek yüz koyuna bedel. Yüz koyun. Vallahi bin koyuna bedel. Helal olsun pusat. Kokusunu nasıl aldı, nasıl geldi ya. Kurt peşinde. Hadi oğlum. Kurt nereye gitti? Şu anda kurdu göremiyorum. Pusat orada. Kurt nerede?
Hadi oğlum Pusat. Şu anda bende çok uzaklaştılar. Pusat gidiyor ama kurdu bulmadım. Kurt nerede? Kurt kaybetti kendini. Heh, kurt da orada, bak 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 bak. Bak kurt da peşinde he. Bak gidiyor kurt. Kurt gidiyor. Pusat da peşinde. Koyun da ağzında. Aradığım görüntü bu işte arkadaşlar. Çok süper görüntü oldu ama dev bir kurt. Aşırı büyük. Çok aşırı. Kayboldu. Pusat nerede? İzini kaybetti. Arkadaşlar bizim köpekler kurdu ta o sırta kadar götürdüler. O tepeye. Köpekler de dönmedi. İnşallah başlarına bir hal gelmemiştir. Kalan leş de daha burada. Yani yedi koyun geri kalanı burada. Akbabalar üstünde. Ama köpekler daha dönmedi. İki tane büyük akbaba var leşin üstünde. Pusat daha dönmedi. Pusat ta şu tepeye kadar götürdü. Şu tepe, bu tepeye kadar götürdü kurdu. Ben de çok üşüdüm. Bu arada. Eğer orada kurt fazla varsa köpek zaten saldırır. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Sağ salim yine geri döner. Şimdiki görüntüde kızılcık tilki. Şşt.
Böyle vahşi doğa belgesellerini çekmek çok güzel arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Beğenin. Bize destek olun ki biz de, biz de böyle güzel görüntüleri size iletelim. Güzel güzel bir tilki. Şşt, şşt, şşt. Hem yaşıyor hem bana bakıyor. Tilkiler hem çok akıllı hayvanlardır hem de kokusu çok iyi olan hayvanlardır. Yani kokuyu çok uzaktan alıyorlar.